Hayal Makinesi'ne hoş geldin. Hazırsan şimdi Efe'nin renkli hayallerle dolu yepyeni bir macerasına başlıyoruz. Bak bakalım bu sefer onu nasıl bir sürpriz bekliyor. Efe ailesiyle birlikte yeni bir eve taşınmıştı. O gece yatağında uzanırken yukarıdan gelen hafif bir ses duydu. Bu ses bir melodi gibiydi. Efe'nin merakı kabardı. Ertesi gün bu sesin peşine düşmeye karar verdi. Efe çatı katının eski ve gıcırdayan kapısını araladığında içeride sessizce duvara resim çizen birini gördü. Bu Rüya'ydı. Sessiz, içine kapanık ama bir o kadar da dikkat çekici bir kız. Efe onunla konuşmak istedi. Ama Rüya sadece başını salladı. Acaba neden? Efe Rüya ile iletişim kurmanın bir yolunu bulmuştu. Renkli balonlar. Her balona küçük notlar bağladı. Rüya ise cevaplarını çizimlerle verdi. Kelimelere gerek yoktu. Çünkü kalpten kalbe kurulan bir bağ başlamıştı. Bir gün Rüya'nın en değerli defteri kayboldu. İçinde çizdiği bütün duygular vardı. Efe hemen harekete geçti. Sokağın köşelerinde, apartmanın girişinde, her yerde birlikte aramaya başladılar. Bu ikisi için küçük bir maceraydı ama dostlukları için büyük bir adımdı. Rüya neden kimseyle arkadaş olmadığını sonunda anlattı. Ailesi sürekli taşınıyordu ve bu yüzden her seferinde vedalaşmak zorunda kalıyordu. Ama Efe ona şunu söyledi. Bazen dostluklar kısa sürse de çok değerli olur. Rüya'nın yüzünde ilk kez kocaman bir gülümseme belirdi. Efe ve Rüya çatıya büyük bir resim yaptılar. Renklerle, hayallerle, dostlukla dolu bir şehir çizdiler. Gökyüzüne bir balon gönderdiler. Ucunda küçük bir not vardı. Dostluk her yerde. Ve o an yepyeni bir hikaye başladı. Efe ve Rüya'nın hikayesi burada bitse de dostlukları hep sürecek. Sen de hayallerine sımsıkı sarıl ve yeni maceralarda bizimle olmayı unutma. Hayal Makinesinde bir sonraki yolculukta görüşmek üzere.